El hayyel kayyume ve etûbü ileyh. Mustafa amcaya dokunmayın, siz kendinizi ayarlayın.
Dilo Mustafa Çelik'in hanımının cenaze namazını kılıyoruz.
Serbest bırakın.
Allah rahmet eylesin.
Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt. Sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Toplanmamıza vesile olan merhume teyzemize Mevla Teala rahmet eylesin. Makamını cennet eylesin. Taksiratını affeylesin. Seyyiatını hasenata tebdil eylesin. Abdest alanlara da çabuk olalım. Yani bekletmeye gerek yok. Allah'a dua edelim. Bir afet, bir musibet çökmüş memleketimize, bütün dünya üzerine. Allah bu afeti üzerimizden kaldırsın inşallah. Buna sebep olan kendi günahlarımızdır. Günahlarımıza da tevbe etmeyi bize nasip eylesin. Günahlarımızdan vazgeçmeyi, bir daha yapmamak üzere onları bırakmayı, tevbe-i nasuh üzere tevbe etmeyi ve bu şekilde de kurtulmayı Allah hepimize nasip eylesin. Cenab-ı Hak Müslümanları bu beladan kurtarsın bir an önce. Mübarek Kabe'mizin tavafına yeniden, Medine-i Münevvere'de Efendimizin mescidindeki beş vakit cemaat, oradaki ibadetlere yeniden kavuşmayı Allah hepimize nasip eylesin. Bu da bir afettir. Ezan okundu. Camimizde namaz kılamadık. Cenab-ı Hak camilerimizi bize tekrar iade eylesin. Tekrar ikram eylesin. O da bizim günahımızdır. Camileri boş bıraktık. Yani mikroptan dolayı değil. Cami zaten boştu. Sabahları boştu. İnşallah bundan sonra camilerin kıymetini anlamak, oraları doldurmak Allah hepimize nasip eylesin. Değerli arkadaşlar, merhume teyzemizi hali hayatında, bedeni sıhhatında nasıl bilirsiniz?
İyi biliriz.
Yine nasıl bilirsiniz?
İyi biliriz.
Yine nasıl bilirsiniz?
İyi biliriz.
Yine ve muvahhide olduğuna şahit misiniz?
Şahidiz.
Şahit misiniz?
Şahidiz.
Şahit misiniz?
Şahidiz.
Kendisinden razı mısınız?
Razıyız.
Razı mısınız? Bize razı mısınız? Ahirete taalluk eden hak ve hukukunuzu birbirlerinizden şahit olarak helal ve hibe ettiniz mi?
Helal olsun.
Haklarınızı bu merhume teyzemize helal ve hibe ettiniz mi?
Helal olsun.
Haklarınızı merhumeye helal ve hibe ettiniz mi? Ben dahi helal ettim.
Helal olsun.
Cenab-ı Hak helallığımızı, razılığımızı ve şahitliğimizi dergâh izzetinde kabul buyursun.
Amin.
Üç İhlas-ı Şerif okuyalım. Euzu besmele ile.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
E'udhu bi rabbin nas. Min şerril vesvasil nas. Amin. Subhane rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin.
Amin.
Ve la udvane illa alel zalimin.
Amin.
Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecmaîn. İlahi ya Rabbi, okuduğumuz suveri celileleri maal husul ve kusur dergâh hazretinde etem ve ahseni kabul eyle.
Amin.
Hasıl olan sevabı evvelen bizzat nefsleri mevcudat sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhu şeriflerine vasıl eyle.
Amin.
Bütün peygamberane zişan ve Resul-i Kiram aleyhissalatu vesselam hadaratın Allah'ına vasıl eyle.
Amin.
Ali ezvacı tahirat, ehli beyti Resulillah, ashab-ı güzin, hulefâ-i raşidin, ensar-ı muhacirin, eyyme-i müçtehidin, müfessirin, muhaddisin, müfekkirin ve bil cümle hamele-i Kur'an ervahına vasıl eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
Geçmiş aba ve ecdadımızın akraba-i taallukatının ervahına vasıl eyle. Minel meşarik ilel mağarib arasında metfunin olan mümin müminatın ervahına vasıl eyle.
Amin. Amin.
Hususiyle namazını kılmakta olacağımız merhume teyzemizin ruhuna vasıl eyle.
Amin.
Kusuratını affeyle. Seyyiatını hasenata tebdil eyle.
Amin.
Kabrini pür nur eyle. Cennet bahçesi eyle. Cehennem çukuru olmaktan mesunu muhafaza buyur ya Rabbi.
Amin.
Münkereyni, kabrindeki münker ve nekir meleklerinin suallerinin cevaplarını asan eyle ya Rabbi.
Amin.
Kabrinden kalkıp Burak üzere binip Arasay mahşere vardıkta La zille illa zilli buyurulduğu günde merhume teyzemizi, bizleri ve bütün geçmişlerimizi sevgili Peygamberimiz, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin Livaul Hamd sancağı altında haşru cem eyle.
Amin.
Havz-ı Kevser'in etrafında haşru cem eyle ya Rabbi.
Amin.
Defteri amalini sağ taraftan eda eyle.
Amin.
Sol taraftan verilmekten mesunu muhafaza buyur ya Rabbi.
Amin.
Bizler dahi bunun gibi ölüm haliyle hallanacağımız zaman cümlemizin diline kelime-i şehadet ki hep birlikte söyleyelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu kelimesiyle selameti iman ile, Kur'an ile, vaktinde tedarik ile göç etmeyi nasip-i müyesser eyle ya Rabbi.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amin.
Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah.
Amin.
Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah.
Amin.
Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Hep birlikte niyet edelim. Ya Rabbi niyet eyledim. Senin rızan için. Hatun kişi cenaze namazını kılmaya. Dört tekbirle buyurun cemaatin imamına.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumenin ruhu için, geçmişlerimizin ervahı için, Allah rızası için El Fatiha.